Alo.
Senin götünü sikerim.
Başka?
Gündüz.
Buyur. Buyur.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun.
Hayat nasıl gidiyor?
Very good.
Very good.
Sizin?
What you been, what you been doing? What, what you been up to?
I am West End.
Bizim bir arkadaş sen küfür etmişsin abi.
Ben etmem. O başladı küfürlere kardeş.
Dükkana.
Siz kimsin?
Yok abi dükkan bizim dükkana gelmişsin, bağırıp çağırmışsın dükkanda.
Sizin dükkan nerede abi?
Bizim dükkan şeydeki o, tamam Tesco'nun yanındaki var ya.
Şey lüks market mi?
İşte oradaki oradaki bir shoplardan biri ya chicken shop chicken shop ola, chicken shop olabilir, kuaför olabilir, o süpermarket olabilir. Yani abi,
Kardeş ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle kardeş kardeşe konuşak, hatasız kul olmaz bu dünyada. Tamam mı? Herkes hata yapar. Ondan sonra özür dilersin. Kavga etmek istiyorsa etsin, dövmek istiyorsa öldürmek istiyorsa öldürsün. Herkesin aklı var ağam. Sen istediğin yere gelim söy. Ya sen bir tane vurursun fazla, ya ben sana bir tane, sen bana vurursun. Kavga edeceksen, yani kavgalık bir şey varsa. Ya dedim kardeşim, benim hedefim var. Bin tane amaçlı ben çıkmışım bu yola. Ve her şeyi göz önüne almışım.
abi biz kavga etmeyiz. Biz iş halledecekse hallederiz. Bize kavga mavga olmaz. O çok çok.
Abi bak, benim film şu anda yüzü geçkin filmim var. Eğer en az on beş tane filmimde polis yoksa o zaman. Aç bak. Bağırıyorum, çığırıyorum. Abi sigortamı attırdılar, paramı çaldılar, onu ettiler, bunu ettiler. Ha ben...
Tamam abi bizim pon, ay pon üzerindeki dükkanların hiçbirine gelip bağırıp çağırma abi. Başka Wood Green'e mi gidersin, Edmonton'a mı gidersin? Bak bizim bu pon üzerindeki bütün arkadaş çalışanlar çalışanlar derken o öbür esnaflar falan hepimizin WhatsApp grubu var. Biz bütün arkadaşlar konuşuyoruz.
Hı.
Ya diyor bir adam geliyor bizi rahatsız ediyor. Ben de sen bizim bize kart bırakmışsın. Senin YouTube hesabını da bulduk abi. Ali Baba'nın çiftliği var.
Allah razı olsun. Abi diyeceğim ben bilerek...
Nedir bulduk abi seni.
Hı?
E, Facebook'unu bulduk. Kim olduğunu.
Tamam. Abi arayan bulur ben.
Lütfen abi Allah rızası için gelip bizim e, işine, işine işe taş koyma.
Yapanın Allah belasını versin. Ben şimdi...
Abi bak. Abi videonu izle bak. Videonu izle. Kim dükkana gelir bağırır çağırır. Allah aşkına.
Ama o gün yalnız bizi çıkartacaksın.
Ama bak.
Çünkü ben fotoğrafçı, videocu bir adam. Yani...
Abi bir de köpek köpeklerle gelen o köpekler kaybolur bak ben sana diyorum ha.
Abi niye kaybolsun? Bende yüz elli tane köpek var. Etrafım hep köpekçidir.
Sen anlamadın. Sen anlamadın. Biz kaybolur diyoruz. Sen kaybedersin demiyoruz.
Niye kayb?
Demiyorum. Sen kaybolurlar diyorum.
Niye kaybolurlar?
Bir bakarsın yoktur yani. Bizim dükkana abi köpek mepekle gelme. Müşteri var Allah aşkına bak seni arıyorum bak güzelce konuşuyorum.
Babana Allah razı olsun. Başımın üstünde yerim var. Bak kavga isterseniz gene gelirim ama kavga insan işi değil. Ha çok kırmış dağıtmış patlamış patlatmışım bir sürü yerleri.
Abi sende şimdi ne kadar para var yanında?
Anlamadım.
Yanında ne kadar para var?
Benim mi?
Nak he.
Ne, ne anlayamadım ki ne kadar param var.
Nakit, nakit ne kadar para var yanında şimdi?
Nereden? Ne için soruyorsun bunu?
Ya en, dolu musun, boş musun?
Abi benim bir buçuk iki milyon poundluk bu dakika İngiltere'de malım mülküm var.
Nerede?
İzmir'de, İzmir'de bir yazlığım var. Sarayım mı sana?
Say say.
Ondan sonra e, Akçay'da yine bir annemle beraber anam almışım. Bir yazlığım var. Antalya'da kayınpederimin oteli bilmem neyi var. Ne yapacaksın ki parayı? İnsan değilse para nedir ki kurban olayım?
Abi bize borç verebilir misin?
Ne için vereceğim abi? Ben banka mıyım? Ben otur...
Artık, artık dükkanlara gelecek mi gelmeyecek mi?
Abi benim ne işim var ki de? Bak benim evimin muhitidir. Benim evimin muhitidir. Benim ne işim var ikide bir kendim ağa ayağa düşürüm.
Oraya...
Bir bayram için geldim. Bir daha bey kart dağıtırım. Şimdi altı tane bizinese başladım. Voltum abiye sizi davet edeyim.
Abi bak.
Davet edeyim.
Abi bak, bir, bir abimiz şey yaptı, kızdı dedi, aa işte o chicken shop'taki abi var ya dedi, aa geldi bizim kızla yanlış falan konuştu, konuşmayı bilmiyor. Lütfen abi biraz kelimelere dikkat et ya.
Yahu kardeş kontroldan çıkır. Biri beynimi dağıtır, biri bir şey değil, biri değil amandı çek, biri değil beni çekme, şu bu. Yani ben kimseyi zorlamıyorum. Bak oradan çıktım. Benim bugünkü filmimi seyret. Edmonton Green Shopping Center'ında adamlar kamyonla rent ödüyor, rates ödüyor. Elektrik, gaz, şu bu. Benim multimilyoner çevrem var. Evet efendim. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Dartford Avenue'dayız. Evet efendim. Bugün ayın on dokuzu. July'ın on dokuzu. Tamam mı? Sabah saat böyle dört kırk surları. Gidiyoruz. Bu Netflix midir nedir o zıkkım, gelmişler bizim mahalleye. Video çekeceklermiş, bilmem ne yapacaklarmış. Sordum, soruşturdum çocuklara işte. Dediler ki işte gelelim Gündüz Bey sizin videonuzu çekelim, Mısırgan falan filan. Yani zaten geleceklermiş video çekmeye. Ben de yani zahmet etmeyin falan dedim. Yani benim video çekime ihtiyacım yok. Çünkü o kadar takım takalabattan gelirler ki. Bayağı kalabalıklar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz efendim. Bakalım ne olacak. Tamam mı? Diyeceğim yani nereden gelirsiniz, neye geldiniz, bir daha geleceğiz mi? Tamam bana sordunuz ama ee, bakacağız işte yani ne oluyor ne bitiyor her şeyi göstereceğim ben şimdi ilerleyen saatleri göreceksiniz. Köpeklerimi aldım. Gidiyoruz oraya doğru efendim. Evet yolumuz oraya doğru. Hemen şöyle gösteriyorum. Bu karşısı Yıldız Süpermarket'in arkası. Oraya doğru yürüyoruz. Abi bu arada bu zıkkım nef, Netflix zıkkımı diyenmerem de neyse. Ben dedim ben gelmem. İşinizi bitirin gidin ne işiniz varsa. Ama dedim son dedim böyle giderken sizi uğurlayacağım. Tamam. Çekeceğim. Kafanızı yormayın. Şimdi toplanmışlar gelirler. Tamam mı arkadaşlar? Çeviriyorum.
Görürsünüz. Burada e, hemen Hertford Road üzerinde efendim gördüğünüz gibi Boundary Park var. Sıçtı dırıkladılar, çektiler filmlerini. Görüyorsunuz adamlara pas vermedim. Yani böyle son dakikasına geldim, gelirler. Geçsinler yani. Zaten bir günlüğüne gelmişler. Yani bildiğiniz gibi her dakika çekiyorum burada film. Arkadaşlar baya böyle kalabalık geldikleri için çoğusunu çekemedim. Tamam mı? Şimdi çeviriyorum. Gelmişler bu yere. İşlerini yapmışlar. Biz de böyle çekelim. Ne oluyor, ne bitiyor burada? Şeker gibi kızlar da var. Takım, taklavat. Yani benim gibi böyle bir bir liralık stick, ne bileyim beş liralık da bir kamerayla çekmiyorlar arkadaşlar. Takım, taklavat. Welcome this area sir. Gelmişler görüyorsunuz tekerlekler, kameralar toplayıp götürüyorlar. Biz herifleri aldık geldik. Uğurlayalım çocukların gönlünü alalım. Do you understand me? Görüyorsunuz her taraf alet dolu ya, bu kadar şeye ne gerek var kardeşim ya? Hemen şurada Tottenham'da bizim benim bir kardeşimin dükkanı var, orada neleri yok ki ya bu kadar araç, alet. Evet bildiğiniz gibi arkadaşlarım, bildiğiniz gibi burası hemen Boundary e, Pub'ı bilenler bilir. Petrolün hemen yanında, Şahmaran'ın Yıldız Süpermarket'in tam yan tarafında. İki G, üç G B böyle ne yapsın, çıktım böyle çekeyim dedim çocukları yolcu ederken. Ama böyle bakın geldiler. Belki pişman oldular. Belki bir taştan iki kuş vurmak istiyordular veya üç kuş. Yani what can I do? I was so busy, I couldn't give them time. Anyway, I'm gonna continue. Görüyorsunuz. Ben böyle sonuna geldim yani, yani bayağı bayağı şeyli gelmişlerdi. Çekmedim onları, koymayacağım da yani gerek yok adamlar reklam edeyim. Netflix midir bilmiyorum nedirse. Gördüğünüz gibi Boundary Park'ta burada, tamam mı? İki G üç G B de burada. This is the meydane gidiyorlar. You welcome, you going now. Geldik böyle çocuklarla. Benim iki tane koruyucum var. Bunların bir sürü bodyguard'ı, bilmem ne, aletleri, hacatları. Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Bura bizim köyümüzdü babişko. Gidin New York'a, Almanya'ya gidin isterseniz. Fark etmez. Fark etmez. You understand me? This is my area. Anytime I'm recording everything. Gidersiniz. You can come back again if you like. No problem. No problem. Where you coming from?
Ye. Görüyorsunuz. Gidin. Yolunuz açık olsun. Burayı arkadaşlar komple böyle doldurmuşlardı yani meşgul etmişlerdi. Bu arada Boundary de bitiyor arkadaşlarım. Burada korkunç şeyler olacak. İnşallah bizim bölgemize de böyle Netflix film gelmiş, film çekmişse biz de onları çekiyorsak, yolcu ediyorsak veya burada konakladıysak ne mutlu bize. They are very strong working people. Bunlar next year'ın filmini yaptılar şimdi yani. Önümüzdeki yıl çıkaracaklar mı? Yalnız bak lütfen benden öyle kontrat kontrat yapmadan benim filmlerimi çıkarmayın eğer gizli mizli çektiyseniz sağda solda. Yani sıkıntı yok. Cansen mi? İstemem yani. Cansen mi? Hiç lütfen haberim olsun. Gördüğünüz gibi number one kokoreçin önündeyiz. Tamam mı? Bak pub oldu saray. Arkasında büyük bahçesi var. Korkunç bir yer burası da. Belki de ağabeyim bunlara müsaade etti. Gelin park edin. Yani park etmeseydi park yeri de bulamazdılar belki. I don't know. Şimdi son böyle güzel bir zenci kız geliyor, onu çekeceğim. Ya gidiyor mu? Yakalayacağım herhalde. Herhalde yakalayacağım arkadaşlar. Şeker gibi bir kız. Çok şeker. Hello darling, you are very beautiful.
Hey.
I am sure you work, you are tired. You going home to relax.
Yeah.
Sweet, you are very very pretty.
Hi.
Trust me.
Hi.
What's your name, darling? This is Turkish T V, darling.
Hi. It's Turkish T V.
Trust me.
I gotta go.
YouTube.
Thank you.
YouTube. Take care, mate. Every day I'm recording. Lovely black lady. Lovely actor. Lovely. You know. <laughs> Yeah man. Evet, mevzuyu fazla uzatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çocuklarla beraber böyle geldik. Tamam mı? Gidiyorum. Bir de beni görün. Görebilirseniz. Allah'ınıza kurban olayım. Tamam mı? Bunun yalanı dolanı yok. İspata da gerek yok. Tabelaları, pankartları da yoktu. Seyredenler görsün bak sabahlara kadar ben nelerle uğraşıyorum, neler çekiyorum. Hemen şurada ileride Pondersent var ya, Pondersent. Orada bakkallar, çikinler, bilmem bunlar WhatsApp arkadaşlarıymış. Günde yirmi defa beni e, özel telefonla arıyor, özel numarayla arıyorlar. Evet, dediğim gibi beni özel numarayla arıyor adam. Sen gelmişsin benim dükkanımın önünde bağırmışsın, çığırmışsın. Bilmem ne yapmışsın. Bir kızın videosunu çekmişsin. İlk önce böyle küfürlü küfürlü konuşmalar. Ondan sonra başka biri aldı selamun aleyküm falan ayakları. Ondan sonra o da bir tane bir, bir, bir iki defa böyle küfür attı. Para istedi, bilmem ne etti.
Tabii ben onun bu filmin hemen arkasına onun bir ilk şeyini de koyacağım. Nedir? E, sesli. Çok rekordunu yaptım da sesini koyacağım. Ben burada geliyorum, Netflix çekiyorum, şunu çekiyorum, bunu çekiyorum. E tabi bunlar gençtir yani. Bir oyun gibi böyle bir ne bileyim kompütürde mompütürde abi sen askerliğini yaptın mı? Abi bilmem senin hayvan license'ın var mı? Abi bilmirem ne bilmirem ne bilmirem ne. Ulan oğlum ben burada bak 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 ne işler yapıyorum. Sen belki de evde yatırsan e, ne bileyim e, bağdaş kurmuş belki de tatlı çay içiyorsun. Sen nedir lan parazitten şey private number'la beni her gün her gün arıyorsun? Ayıp değil mi senin gençliğine, senin insanlığına? Sana ne var ben ne yapıyorum? Sana ne? Neden diyorum sana ne? Herkes kendinden sorumlu kardeşim. Bu benim işim. Hala anlamadı. Bak dün de gene son seslerini aldım. Adam bugün gene ben burada bak filmcileri bırakmışım. Gelip muhabbet edebilirdim. Çok artist manyak insanlar vardı. Tamam. Şey yapabilirdim. Nedir onun ismi? Ee, ne bileyim bir çay kahve ısmarlardım yani çocuklara. İlla bana film yapacaklar. Gerek yok şimdi yani. Şimdi gerek yok. Sonra yaparlar. Başka işleri varmış, bir de benimkini de yapmak istiyorlarmış. Ya yaparlar sonra kardeşim. Benim acelem yok. Benim zaten filmlerim hazır. İster amatör ister professional. Anyway. Yani bu record'un arkasına onu koyacağım. Tabii o el çekti. Birinci bana küfürlü, çok küfürler etti. Allah hepsini bir milyon kat kendisine iade ediyorum. Yani adam hala aradan bir gün geçmiş. Tamam mı? Demiyor ki ben bu adam dün bana dedi ki beni seni kaydediyorum telefona. Haberin var mı? Şimdi numarası arıyor. Aşağı yukarı nerede olduğu da belli. Ve ben sesini şimdi koyacağım YouTube'a. Ne pislikler neler veya ne güzellikler konuştu. Bunları dinleyeceksiniz ikinci arkadaşının da. Hele bir tanesini koyacağım. Bir tanesini. Ben gelmişim bak sabaha kadar yatmamışım. İşim gücüm şuraya koşturmuşum buraya koşturmuşum. Elimden geldiği kadar. Babasının babası yaştayım. Beni kesecek. Beni asacak. Köpeklerle buraya gelme. Pondersenden geçme. Köpekler kayıp olur. Benim ağzımdan da duyun. Ondan sonra bilmem ne olur. Bilmem ne olur, bilmem ne olur, bilmem ne olur. Yahu kaçıncı asırda yaşıyoruz? I new generation, I new generation. Bilmiyorum üniversiteye gitmedin, koleje de mi gitmedin? Ben Digor'dan mı geldim? Sahipsiz miyim? Veya siktir et sahipliyim veya sahipsizim. Burası babanın memleketi mi? Burası Bright, you know, e, adını unuttum. Neydi? Great Britanya. Yani sen mi?
Yani bana diyor ki sen siyasi bilmem neyi bilirsen mi? Bilmirəm neyi bilirsen mi? Bak ben de dedim ya öyle ben bir şeyle bir şeyi bilmirəm dedim. Elə o kadar da ama safça konuştum ki o kadar. Yani demek istiyor ki abi sen polis polis yani pok püsür onun daha büyüğünü biliyor musun? Yani benden onları sormaya çalışır. Çok orijinal cevaplar verdim. Allah'ıma devam ettirsem yüz defa belki tükürürsünüz, yüz defa da belki teşekkür edersiniz. Bilmiyorum. Efendim dediğim gibi Netflixcileri çıktım evden böyle çekmeye, tamam mı? Çektim, çocuklar gitti. Allah şahidim olsun. Oralar var ya ana baba günüydü. Çekmedim. Neden? Gerçekten Afganistan'dan bir arkadaşım vardı yanımda. İsmi de Seyit Ali. Kendisi de kameracıdır. Tamam mı? Onu da yakında tanıyacaksınız. İş yapar yapmaz kendisi bilir. Gelmişti. Bir iki saat oturduk. Başka işlerim vardı. İşi kovaladı. Yani diyeceğim bugün oradaydım. Bilmiyorum ne anlattım, anladınız mı, anlamadınız mı? Kendiniz bilirsiniz. Allah'a emanet olun. Ben çok manyak filmlerden gene karşınıza çıkmaya devam edeceğim günün. Edeceğim günün dedim size. Gördüğünüz gibi ayağım başımda dolanmış. Böyle gidiyoruz efendim. Anyway, sizi yine yordum. Kusura bakmayın. Kapatıyorum. Bye bye. Bitti, bitti. Bu da bitti. Tabi, tabi.